Kanal D ekranlarında heyecanlı, umut dolu bir serüven başlıyor.
Evin yedi gün yirmi dört saat burada kalacak sakinleri geliyor.
yedi kişi,
Geldiğinden beri kendine Müslüman değil mi?
yedi hayat,
Sol tarafım, sol el, ayak felç oldum.
Bana bir daha arkamdan vıt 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 konuşma.
yedi hikaye.
Ben kanseri yendim. Hiçbir arkadaşım arayıp da demedi ki ya helal olsun sana. Başardın.
Önce Nihal Hanım yapsın, ben Nihal Hanım'ın mutfağına girmem.
Doçent Doktor Oytun Erbaş'ın moderatörlüğü
Az ye, çok spor yapla olacak bir iş değil.
Ve uzman doktorların eşliğinde umut, başarı, heyecan ve gerilim dolu bu eve tanıklık edin.
Kadını ağlattın diyoruz, kalktı bir de oynuyor ya.
Kudret ve Dilek e, kaldı.
Ben çantamı alayım, hazır açmadım nasıl olsa gideyim yani.
Yüzleşme bugünden itibaren hafta içi her gün Kanal D'de.